Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant. Her zamanki gibi Valorant. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka ben pek fazla bilmiyorum, ona göre küfür etmeyin.
Sıkıntı yok ya. Kim küfür ediyor?
Ediyorlar kanka, çok ediyorlar.
Takma sen.
<laughs> Takmayalım tabii ki.
Adım atamaz. <laughs> Doğrudur. Doğrudur.
Güzel oyun olursa şu an videodayım ya, bunu paylaşacağım kanka.
Tabii efendim.
Nereden paylaşıyorsun?
Kanka on bir aboneli bir kanalım var.
Evet.
Oradan. YouTube.
Hmm, YouTube. Aynen tamam.
Aynen aynen. Aynen.
Tamam, isminden anladım.
Kanka RavionTR ya.
Aynen.
Kullanıcı adım RavionTR. O şekilde bulabilirsin. Birazcık troll falan ama olsun.
Bulayım hemen.
Bir ajan seç.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kaç vuracağız. Tahmin edin, yorumlara bir yazın. Şu an durdurdum. Bir yazın, deyin ki şu kadar kill atmışsındır sen. Ben de ona göre kill almaya çalışayım diğer videolarda. Bir de bilmediğim harita gelmiş ya.
Burayı ben de pek bilmiyorum ya. Çok pusuyorlar, onu biliyorum sadece.
Selamünaleyküm beyler.
Aleyküm
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
sağ ol. Teşekkürler.
Eyvallah ben de.
Kuruyorum ben. Koruyun beni.
Tabii efendim.
Spike yerinde.
Buraya bakıyorum.
Geldi önüm.
A'da düşman görüldü. Ah! A'da birden fazla ne görecekler ki? Hadi. Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Öldük ama koruduk yine.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Odaklandığımız için kazandık. Böyle devam.
Şerif olan var mı?
Sıkıntı yok yok. Param yok.
Hayır.
Güzel silahmış.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hadi bakalım. Şimdi çok fazla sustuk. Şimdi biraz
Savaşmayı gerekirse seçerim.
konuşma zamanı. Burada.
Baş.
Ulan çok güzel vurmuştum ha.
Oo.
Tabii efendim.
Ares kullanıyor ya.
Bir elimde cigara.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında Vandal var.
Aynen aynen. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Spike'ı aldım. Işınlayıcı hazır.
Arkanda.
Spike yerinde. Burası iş görür. Avucumda.
Tek tabanca.
<laughs>
Helal.
Ama korktum amına koyayım.
Mermisi bitti lan.
Tarz ve yetkinliğin mükemmel uyumu.
Şansa.
Bravo Chamber.
Hadi bakalım. <clears throat>
Önce hangisini avlasam?
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Bariyer kuruldu.
Kuruyorum ben bombayı, koru beni.
Arka.
Spike yerinde.
Koşarak tarıyor.
Tam kafadan ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da.
Beşli bela.
Helal.
Helal helal.
Kudretimizi gördüler.
Katliam görmediyse işte böyle.
Operatör olan var mı?
Bana böyle bir
Burası.
vandalı kaldım.
Barcelona, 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 Barcelona.
Evet arkadaşlar, siz ne diyorsunuz bu konuya? Sizce nasıl bir seri yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Yorumlarda bir buluşalım.
Dolduruyorum.
A'dan Sky Flash attı.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Görevin daha bitmedi.
Kalk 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 kalk.
Tabii efendim.
Duvar kuruldu.
Şu tarafa dikkat.
Koru beni.
Arka var Sky.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven Heaven yukarıda. Enti.
Aşağıda da vardı ya. Kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok yok.
Hazırlanın. Dikkat.
Vandal gitti ya.
Tekrar başlıyoruz.
Güzelim Vandal gitti ya.
Bonkör birileri var mı?
Jet Vandal atabilir misin ya?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Kanka buradan açılıyorlar. İsterseniz burada bekleyelim. Gelsinler vuralım. Bunlar çekecek çünkü.
Teşekkür.
Reis alabilecek mi bana?
Mersi.
Patlak verecekler.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Orada.
Yani bir şey yok ya.
Shift basarak gidersek bu iş bitti.
Orada.
Şu tarafa dikkat.
Hepsi buraya dönüyor. Ben kuruyorum.
Spike'ı yerleştir. Bariyer kuruldu.
Spike yerinde.
Gel kanka buraya.
Buraya bakıyorum.
Buradalar.
Üç can. Bir düşman kaldı.
Burada burada operatörü burada burada. Ana ana.
Ah be, bela atıyordum ha.
Bunu ben kendim.
Kanka seni vurdu sandım, kusura bakma.
<laughs> Sıkıntı yok ya.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Güzel oynadık ha.
Aynen.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Yüzleri kızarsın.
Kör salıyorum ortaya.
Ne görecekler ki?
Duvar kuruldu.
Yok bir şey.
Reis kanki nasıl bakıyor?
Dolduruyorum.
Koru beni.
Geliyorum.
Gel kanka.
Bizim base gelebilir, dikkat edin ya.
Buraya bakıyorum.
dörde ikiyiz he. <laughs>
Bakıyor mu şuralara?
Sahtekar öldü.
Tamam.
Pikleme pikleme.
Gözlerini kapatalım.
Helal. Kaç kaç. Çözemez çözemez, kaç kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Tek tabanca.
Ölme. Gelme gelme. Oy.
Helal helal.
Hep bunun için çalıştım.
Nice try kanka ya.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
Elinize sağlık beyler.
Aa, teslim oldular. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
Evet arkadaşlar, bir serimizin sonuna geldik. Bu çok hızlı bir maç oldu. Bunu böyle atacağım. Ee, sonraki maçlarda tabii ki arkadan ezan sesi geliyor. Büyük ihtimal telif yiyeceğiz. Ama bunu bu şekilde atmam lazım. Yapacak bir şey yok. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer video hemen arkasından gelecektir. Merak etmeyin. Beğendiyseniz like atıp yorum yaparsanız bir de aboneliğinizi alırım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.